Değerli arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber sekizinci sınıf basit olayların olma olasılığı ile ilgili yeni nesil soru çözümleri yapacağız arkadaşlar. İlk sorumuza başlayalım. Yukarıda eş büyüklükte eş büyüklükteki tuşlara sahip ev telefonunun tuş takımı veriliyor. Gözleri kapalı bir kişinin bu tuşların bu tuşlardan üçüne basmasını deneyinde bastığı tuşlarda bulunan sayıların toplamının yirmi bir olduğu olası durumların sayısı kaçtır? Ve bir bilgi daha vermiş. Gözleri kapalı olan kişi hangi tuşta hangi sayının olduğunu bilmiyor. Rastgele basacak yani. Şimdi üç basamaklı olacak ve toplamlarının yirmi bir olmasını istiyoruz. Arkadaşlar o zaman burada bir, iki, üç ile falan uğraşmayız. Direkt dokuzlardan başlarız. Şimdi dokuz ile mesela atıyorum dokuzu toplarsak dokuz dokuz desek dokuz dokuza basmış olsun on sekiz. Ne kalacaktır o zaman? Ee, bir üç daha kalacaktır. yirmi bir olur toplamları. dokuzlardan yazıyorum, devam ediyorum. sekizi yazmış olsak dokuz sekizi burası dört olacak. dokuz yedi ise burası beş olacak. dokuz altı altı olacaktır. Başka da arkadaşlar dokuz beş yedi, dokuz dört sekiz, dokuz üç dokuz olacağı için toplamları yirmi bir yapanlar dokuzlar için bunlar. Bunları da kendi arasında sıra, sıralayacağız arkadaşlar. sekizler için bakıyorum. Şimdi sekiz dokuz yazmıyorum çünkü zaten burada yazmıştık. O zaman sekiz sekiz yazacağım. sekiz sekiz beş, sekiz yedi altı olacaktır. sekiz altı yedi zaten aynı şey olacağı için yazmıyorum. yediler için de bir tek yedi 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 vardır arkadaşlar. Toplamları yirmi bir olan üç basamaklı sayılar. Şimdi bunları kendi aralarında arkadaşlar sınıflandıracağız. Şimdi dokuz dokuz üç sayısı. Biz bunu dokuz dokuz üç diyebiliriz. dokuz üç dokuz diyebiliriz. üç dokuz dokuz diyebiliriz. Yani üç farklı şekilde sıralayabiliriz. dokuz sekiz dört ise dokuz sekiz dört, dokuz dört sekiz, sekiz dört dokuz, sekiz dokuz dört, dört sekiz dokuz ve dört dokuz sekiz şeklinde altı farklı şekilde sıralayabiliriz arkadaşlar. Yani aslında burada işin özeti şudur. Eğer ki içlerinde herhangi ikisinin rakamları aynıysa üç farklı şekilde, hepsi farklıysa altı farklı şekilde yazılabilir arkadaşlar. Aynı şekilde hepsi farklı altı, iki tanesi aynı üç, iki tanesi aynı üç, hepsi farklı altı, hepsi aynıysa biz bunu ne kadar yerini değiştirirsek değiştirelim bir farklı durum gelecektir. Buradaki toplam durum sayısı altı, on iki, on sekiz, yirmi dört, yirmi yedi, bir tane de şurada var, yirmi sekiz tane durumumuz vardır diyeceğiz. Yani örnek uzayımız yirmi sekiz tane arkadaşlar.
Geçtik bir diğer sorumuza. Doktor, bir doktor alerjik rinit tanısı koyduğu hastasına bir burun spreyi, bir tane de şurup yazıyor. E-reçete şifresini alıp eczaneye giden hasta ilaçlarını almak için e-reçete şifresini eczacıya veriyor. Eczacı hastaya doktorun yazdığı ilaçların bulunmadığını fakat doktorun yazdığı burun spreyi ile aynı özelliklere sahip üç farklı burun spreyi diyelim. Bu özelliğe sahip üç tane farklı marka burun spreyinden birini, doktorun yazdığı şurup yerine de, şurup da var, şurup yerine de dört farklı marka şuruptan birini alabileceğini söylüyor. Buna göre bir hastanın, bu hastanın bir burun spreyi ve bir şurup seçmesi olayında olası durum sayısı kaçtır? Arkadaşlar şöyle ki bir şöyle üç tane sprey yapalım, dört tane de şurup yapalım. Şimdi bu birinci spreyi seçip bir, iki, üç, dört tanesinden birini seçebilir. dört farklı. Aynı şekilde dört farklı durum, dört farklı durum buradan toplamda on iki durum olacaktır. Ama biz bunu kolaylık olsun diye çarpma yoluyla sayma, yani üç çarpı dörtten toplamda on iki tane durum sayısı vardır diyeceğiz. Yani cevabımız Denizli'dir diyeceğiz arkadaşlar. Geçtik bir diğer sorumuza. Yukarıdaki rakamlardan üç tanesini seçip seçtiğimiz rakamı birer kez kullanarak en fazla sayıda yazabileceğimiz üç basamaklı tüm sayıları tüm sayılar aynı özellikteki kartlara yazılıp bir torbaya konuluyor. Sonra ne yapılıyormuş arkadaşlar? Bu torbadan rastgele seçilen bir kartta yazan sayı için aşağıdakilerden hangisi hangisinin olma olasılığı daha fazladır demiş. Arkadaşlar şimdi şöyle ki bunlarla üç basamaklı sayılar yazacağız. Yazabileceğimiz bütün üç basamaklı sayıları yazacağız. Şimdi burada arkadaşlar sıfırla başlayamayacağımız için, bir sayının yüzler basamağına sıfır gelemeyeceği için iki ile başlıyorum en küçükten. Yazıyorum iki, sıfır, üçü kullanırım. iki, sıfır, yediyi kullanırım arkadaşlar. Aynen devam ediyorum. İşte iki, üç, sıfırı kullanırız. iki yüz otuz olur. iki yüz otuz yedi olur. iki yüz yetmiş olur. iki yüz yetmiş üç olur. iki ile başlayan bunu bu şekilde yazabiliriz. altı tane. üç ile başlayan üç yüz iki olabilir. üç yüz yedi olabilir. üç yüz yirmi olur arkadaşlar. Başka üç yüz yirmi yedi olur. Sonra üç yüz yetmiş ve üç yüz yetmiş iki olur. yedilerle yazarsak yedi yüz iki, yedi yüz üç olacaktır. yedi yüz yirmi olur. yedi yüz yirmi üç, yedi yüz otuz ve yedi yüz otuz yedi olacaktır arkadaşlar. Pardon, yedi yüz otuz iki olacaktır. Bu şekilde yazdığımızda toplamda altı, on iki, on sekiz tane tüm durum sayımızın olduğunu göreceğiz. Şimdi buradan istenilenlere bakalım. iki ile tam bölünebilen. Sonu çift olacak. Bakalım şu, şu, iki, üç, şununla dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on tane durumumuz var. on tane bunda. üç ile tam bölünemeyen diyor arkadaşlar. Bölünemeyenler iki ile üç toplamı beş bu olur. dokuz olmaz, bölünür. beş bölünmez. Şurası on iki olmadı. Şurası dokuz olmadı. Şurası nedir? on, on iki. Burası da olmaz.
beş şu olur. Bu üç yüz yedi on bu da olur. Baktığın zaman üç yüz yirmi beş topladın. Evet. Bu olmayacaktır arkadaşlar. üç yedi on şu olur. üç yüz yetmiş iki o da olmayacak. on iki. Yani aslında üç yedi ikilerin ve iki yedilerin oldukları olmayacak. Yani şu olmaz. Şu olur. Şu olmaz. Şu olmaz. Şu olur arkadaşlar. Başka da yok. Bakalım bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane üç ile tam bölünemeyen var. üç yüz elliden büyük olma olasılığı. üç yüz elliden büyük olanlara bakalım. üç yüz yetmiş bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane de burada var. Tek sayı olma olasılığına baktık arkadaşlar. Bunu da sarı kalemimizle inceleyelim. Tek sayılar bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane de bu olduğuna göre arkadaşlar. Şimdi şunu da sekiz yapalım. O zaman en fazla olan iki ile bölünebilen sayılar olacaktır. Geçtik bir diğer sorumuza. Şimdi nesli tükenmekte olan hayvanlar ve sayıları verilmiş arkadaşlar. Javan gergedanı varmış. Son elli beş tane kalmış ve karada yaşıyor. Meksika yunusumuz var. iki yüz elli beş tane kalmış. Denizde yaşıyor. Sumatra kaplanı dört yüz seksen beş tane kalmış. Karada yaşıyor. Siyah ayaklı dağ gelinciği de sekiz yüz tane kalmış ve karada yaşıyor. Bir biyolog yukarıda nesli tükenmekte olan hayvanların her birini isimlendirerek bir liste hazırlamıştır. Hazırladığı listeden rastgele bir hayvan seçecektir. Listeden rastgele bir hayvan ismi seçilmesi deneyiyle ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Aynı soruyu tekrardan çıkartmışız. Seçilen ismin, ismin bir Javan gergedanına ait olma olasılığı Meksika yunusuna ait olma olasılığı. Şimdi şöyle yapacağız arkadaşlar. Şıklardan ziyade şöyle yapalım. Şimdi Javan gergedanı toplam kaç tane vardı? elli beş tane. Meksika yunusundan Meksika yunusu diyelim. Kaç tane var? iki yüz elli beş tane var. Ee, Sumatra kaplanı, Sumatra kaplanımızdan dört yüz seksen beş tane var. Dağ gelinciğinden de sekiz yüz tane kalmış. Bu karada, karada, denizde ve karada yaşıyor. Şimdi seçilen ismin Javan gergedanına ait olma olasılığı Meksika yunusuna ait olma olasılığından daha azdır. Bu bundan daha azdır, doğru. Çünkü sayıca bayağı az. Seçilen ismin siyah ayaklı dağ gelinciğine ait olma olasılığı, yani şu, diğer hayvanlardan herhangi birine ait olma olasılığından daha fazladır. sekiz yüz her birinden daha fazla olacağı için bu doğrudur arkadaşlar. Seçilen ismin denizde yaşayan bir hayvan türüne ait olma olasılığı karada yaşayan bir hayvan türüne ait olma olasılığından daha fazladır. Şimdi denizde yaşayan bir tane var, karada yaşayan üç tane var. O zaman denizde yaşayanların olasılığı daha az olacaktır aksine. Seçilen ismin Sumatra kaplanına, yani dört yüz seksen beşe ait olma olasılığı Meksika yunusu ve Javan gergedanına ait olma olasılığından fazladır. Bakıyorum bunların sayısından oldukça fazla olduğu için bu da doğrudur. Yani cevabımız Ceyhan'dır diyeceğiz arkadaşlar.
Geçtik bir diğer sorumuza. Mavi ve yeşil renkli özdeş bilyelerin bulunduğu bir kutudaki bilyelerin yirmi dört tanesi yeşil, bir bölü beşi de ya da beşte biri de mavi renkliymiş. Kutuda altı mavi renkli bilye daha konularak kutunun içerisinden rastgele bir bilye seçiliyor ve buna göre seçilen bilyenin mavi renkli olma olasılığı kaçtır demiş. Şimdi arkadaşlar yirmi dört tanesinin yeşil olduğunu biliyoruz. E bir bölü beşinin de mavi olduğunu biliyoruz, doğru mu? O zaman x tane de mavi olsun. Şimdi burada mavi olma durumumuz x bölü x artı yirmi dörttür. Tüm durum x artı yirmi dört, istenilen durum x. Bunun neye eşit olması lazım? bir bölü beşe. Yapıştırdık içler dışları. beş x eşittir x artı yirmi dörtten attığımızda dört x'in yirmi dört, x'in de buradan altı olduğunu göreceğiz. Yani aslında altı tane mavimiz varmış başlangıçta. Yani toplamda otuz tane bilyemiz var. E demiş ki adam buna altı tane daha mavi bilye ekliyorum. altı tane daha mavi bilye eklediğim zaman yirmi dört yeşil, on iki tane mavi olacaktır. Mavi renkli olma olasılığını soruyor. on iki mavi bölü toplamda otuz altı olduğu için böldüğümüz zaman arkadaşlar bir bölü üç olasılığını elde etmiş olacağız. Geçtik bir diğer sorumuza. Kendisine hedef tahtası tasarlamak isteyen Sinan ilk üç denemesinde eş karelerden oluşan yukarıdaki hedef tahtalarını hazırlamış. Tasarladığı bu hedef tahtalarını beğenmeyen Sinan ilk üç hedef tahtasında oluşan örüntüyü kullanarak dördüncü kez bir hedef tahtası oluşturuyor. Sinan'ın hedef tahtasına bir atış yaptığı ve hedefi vurduğu bilindiğine göre ifadelerden hangisi yanlıştır? Şimdi arkadaşlar daha net olsun diye şu şekilde şuradakilerin boyalı olduğunu göstermek istiyorum sizler için. Şöyle şuradaki ikililer. Sonra buna geçtiğim zaman en üstteki üçlüler, kenarlardaki üçlüler. Yani her defasında fark ettiyseniz kenarlarından birer tane, köşelerden birer tane boşluk bırakıyor. birdi iki oldu, iki idi üç oldu. üçün içerisine bakın, tam şu girdiği için bu şekilde bir örüntü yapıyor. Şimdi o zaman biz buna dayanarak dördüncü örüntümüzü şu şekilde oluşturabiliriz arkadaşlar. bir, iki, üç, dört, beş. dörttü, üçtü. O zaman üç, dört, beş ise şimdiki altı tane olacak. Burası biraz büyük oldu. Şuraya yapalım. altı tane olacak. altıya altılık bir kare olması lazım. bir, iki, üç, dört, beş tane çektiğim zaman altı tane olacaktı. bir, iki, üç, dört, beş tane çektiğim zaman altı tane olacaktır. Şimdi bunları çizdikten sonra örüntümü yapıyorum. Örüntümde nedir arkadaşlar? En dıştaki köşelerden birer tane boşluk bırakılarak şu içtekilerini boyuyoruz. Şurayı boyadık. Şurayı boyadık. Şuraları boyadık.
Şu şekilde. Sonra örüntümüze ne, ne diye devam ediyoruz arkadaşlar. Adam ne yapmıştı? İçeriye boyamıştı bu geldiği için. Ama bizimkine şu sığacaktır. O yüzden ne yapıyoruz arkadaşlar? bir, iki, üç, dört, bir, iki, üç, dört. O zaman ne yapacağız? Aynı mantıkla şunun yapıyoruz. Yani bir, üçüncünün içerisine birincisi, dördüncünün içerisine ikincisi girecek şekilde ayarlıyoruz. İçeriye de şu şekilde bir örüntümüz oluşacak. Ortada dörtlü, ortada dörtlü boş. Şimdi bizden istenilen hedef atış, hedef tahtasına bir atış yapıldı ve bu atışta tuttuğunu biliyoruz. Yaptığı atışın kırmızı bölge demiş de bizimkisi yeşil bölge artık. Yeşil bölgeye isabet etmesi olasılığı sarı bölgeye, yani beyaz bölgemiz olsun orası da, olasılığından daha fazladır demiş. Bakıyoruz yeşil sayısı bir hayli fazla. Veya sayacak olursak da dört, sekiz, on iki, on altı. Toplam içeride de yirmi, yirmi dört tane var. E, hepsi otuz altı tane olduğuna göre demek ki yirmi dört tane yeşil, on iki tane beyaz diyelim. Bunun için kırmızıya sarı da diyebiliriz. Önemli değil. Şurası kırmızı, şurası sarı mantığıyla düşünürsek. Bu doğrudur arkadaşlar. İkinciye baktık. Kırmızı veya sarı bölgelerinin vurma olası, olası kesindir demiş. Olay kesin olaydır. Zaten demiştik ki arkadaşlar, bu adam bu tahtaya atış yaptı ve tahtayı vurduğunu biliyoruz. E bu tahtayı vurduysa bunun seçeneği başka bir şey yoktur ki. Ya yeşili vuracaktır, ya beyazı, ya kırmızıyı, ya sarıyı vuracaktır. O yüzden bu da doğrudur arkadaşlar. Kesin olaydır. Hedef tahtasının köşegenleri üzerinde bulunan karelerden birinin vurma olasılığı diğer kareleri vurma olasılığından daha azdır. Bakalım köşegenlerimiz. Köşegenler üzerinde bir, iki, üç, dört, beş, altı tane, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki tane. O zaman burada on iki tane varsa diğerleri yirmi dört tane olacağı için buradaki olasılığımız daha az olacaktır. Bu da doğrudur. Son olarak dıştan, dışta kalan tek sıra halindeki karelerden birine vurma olasılığı içte kalan kareleri vurma olasılığına eşittir demiş. Bakıyorum dışta kalan karelerimiz nedir arkadaşlar? Toplamda bir, iki, üç, dört, beş, altı, altı da aşağıda on iki tane. Artı bir, iki, üç, dört, dört de bu tarafta sekiz tane, toplamda yirmi tanesi dışta, on altı tanesi içtedir. Dış diyelim, iç diyelim. O zaman arkadaşlar bunların olasılığı eşit olmayacağı için cevabımız Denizli'dir diyeceğiz. Geçtik bir diğer sorumuza. A ve B kavanozlarından her ikisinde de sadece sarı ve siyah renkli özdeş bilyeler vardır. Şimdi şurası A, şurası B. İkisinde de sadece sarı ve siyah var. Sarı diyelim, siyah diyelim. Aynı şekilde sarı, siyah. Şimdi bizden istenilen nedir? Bakalım iki kavanozdaki sarı bilye sayıları eşit. Tamam. Ee, ve rastgele çekilen bir bilyenin sarı renkli olma olasılığı A kavanozundayken yüzde kırk, buradayken yüzde yirmiymiş. A kavanozundaki siyah bilye sayısının B kavanozundaki siyah bilye sayısına oranı sorulmuş. Arkadaşlar oranı sorulması gerekirdi. Sayısı deseydi, farkı, çarpımı deseydi bunu bulamazdık. Çünkü bilmiyoruz.
İçinde yüz tane de olabilir, on tane de olabilir, dört tane de olabilir mesela. Şimdi arkadaşlar şöyle ki bunların içerisindeki sayılar birbirine eşit ise sayı sarıları, sayı sarı sayıları. O zaman şöyle bir şey diyebilir miyiz? yüzde kırk ise eğer ki ben toplamda on tane bilye olduğunu düşüneceğim. dört tanesine dördüne sarı dersem altısı siyah olacaktır. dördün ona oranından yüzde kırk elde edeceğim. O zaman dört sarı burada varsa dört sarı da burada olacaktır. Buradaki oranımız ne peki? yüzde yirmi. O zaman şöyle yapalım. dört sarı olacağına göre arkadaşlar burada şöyle bir şey olması lazım. dördün kaça oranı olması lazım? Burada bu oranı bulmamız lazım. Bu oranı da şu şekilde bulacağız. Buradaki yüzde kırk iken buradaki yüz yirmi ise yüzde yirmi ise buradaki bilye sayısı buradakinin iki katıdır arkadaşlar. Yani toplam burada on tane varsa burada yirmi tane olacaktır. dördü sarıysa on altısı siyah olacak. Bakın dördün kaça yirmiye oranı nedir? ikinin ona oranı, bu da yüzde yirmiyi verecektir. E yani o zaman şimdi biz buradan neyi biliyoruz? Artık A, A torbasında altı tane siyah, B torbasında on altı tane siyah olduğunu biliyoruz. Sadeleştirdiğim zaman üç bölü sekiz elde etmiş olacağız arkadaşlar. Geçtik sekizinci sorumuza. Toplam otuz iki tane dairemiz var. üç odalı ve iki odalı dairelermiş bunlar. Toplam yetmiş sekiz tane de oda var. Bakın daire ve oda sayısı verilmiş ama kaç tanesinin üçlük, kaç tanesinin ikilik olduğu verilmemiş. Bunları biz bulacağız. Bütün daireler aynı fiyata satılıyor. Daire sahipleri kural, kura ile belirlenecek. Yukarıdaki X inşaatının yaptığı binanın bazı özellikleri veriliyor. Bu binadaki bütün daireler satıldığına göre bu binadan daire alan A ailesine çekilen kurada iki odalı bir daire çıkma olasılığını soruyor. Şimdi arkadaşlar üç odalı, iki odalı diyorum. üç odalıdan kaç tane var bilmiyoruz. X adet diyorum. O zaman iki odalıdan toplamın otuz iki olduğunu biliyorsam otuz iki eksi x tane olmasını bekleriz. Oda sayısına bakacağım. Şimdi arkadaşlar üç tane dairemiz olsaydı üç odalıdan toplamda dokuz tane olacaktı. O zaman x tane odamız varsa toplamda otuz, şey, üç x tane üç x tane oda sayısı olacaktır. E burada da aynı mantıkta altmış dört eksi iki x tane odamız var. E bunları topladığımız zaman arkadaşlar yetmiş sekiz tane oda sayısına eşit olmalıdır. üç x'ten iki x'i çıkardık. X altmış dördü de karşı tarafa eksi olarak attığımız zaman on dört cevabını elde edeceğiz. X'imiz on dört ise yani üç odalı on dört tane ise iki odalı on sekiz tanedir arkadaşlar. Şurası on sekiz diyelim. Şuraya on dört diyelim. Bunlar bulduklarımız.
Bize iki odalı, iki odalı istenilen durum on sekiz, tüm durumumuz otuz iki ise bölelim arkadaşlar, ikiye bölsek dokuz, aşağısı on altı, dokuz bölü on altı olasılıkla iki odalı bir daire çıkma durumumuz vardır dedik ve geçtik son sorumuza. Son sorumuzda ne diyormuş arkadaşlar? yirmi tane öğrencisi bulunan bir sınıfın bir bölü dördü kız, geriye kalanı erkektir. yirminin bir bölü dördü hop beştir. Demek ki beş kızımız var, on beş de erkek var. Bu ilk durumda. Aşağıdakilerden hangisi yapılırsa sınıftan rastgele seçilen bir öğrencinin kız olmama, kız olmama diyorsa arkadaşlar demek ki erkek olma olasılığını soruyor. Erkek olma olasılığı beş bölü sekiz olur. Yani olasılık erkek beş bölü sekiz olsun. Bizden istenilen bu. beş kız beş erkek ekleyelim. beş kız ekledin, on kız, yirmi erkek oldu. Erkek olma olasılığı yirmi bölü otuzdan iki bölü üç. Bu değildir. Gitti. İkinci duruma bakıyorum. on kız ekledim. on beş kız oldu. on erkek ekledim. yirmi beş erkek oldu. Erkek olma olasılığı yirmi beş bölü tamamı kırk olduğu için her tarafı beşe böldüm. beş bölü aşağısı sekiz. Zaten istenilen değer bu geldi. Diğerlerini de inceleyelim arkadaşlar. iki kız iki erkek ayrılırsa üç kıza on üç erkek olacaktır. Burada on üç bölü on beş on altı olasılığımız olacak. Bu zaten imkansızdır. üç kız dört erkek ayrılırsa üç kız dört de erkeğe ayırdığımız zaman iki kız on bir tane erkek kalacak. on bir bölü on üç olasılığımız olur. Bu da yanlıştır. Yani cevabımız pardon Bursa olacaktır arkadaşlar. Burada da videomuzun sonuna gelmiş bulunmaktayız arkadaşlar. Umarım faydalı olmuştur. Bir diğer videomuzda görüşmek dileğiyle sağlıcakla kalın arkadaşlar.